Ekim ayına kadar fragman izliyoruz. Bakın, Nisan'dan Ekim ayına kadar biz iki bin yirmi altı ve iki bin otuz dokuzun ön fragmanını bize gösteriyor. Tamam mı? O karışıklıkları göreceğiz. Ülkenin yönetim kademesi dediğimizden aklınıza gelen her türlü kademe gelsin. Bunun içerisinde bürokrasi, bunun içerisinde belediye, bunun içerisinde kulüplerimiz, bunun içerisinde ülkede ne kadar yönetim kademesinde kişi varsa bunlarla ilgili bazı değişiklikler olabileceğini bize gösteriyor.
Toplumsal seslerin yükseldiği dönemlerdeyiz. Fragmanın içine bu sesler de dahil mi? Tanıtım dediğimiz şey olan filmin en can alıcılarının tanıtıma taşındığı yerdir. Bu da filmin içinde daha geniş kapsamlı olan bir bölüm mü?
Ee, şimdi ben şöyle açık ve net, tabii tabii çok iyi anladım.
Sorabildim mi?
Çok açık ve net bir şekilde izleyicilerimize ve politikacılara, şöyle politikacılara da buradan sesleniyorum. Şimdi Neptün Balık burcunda bir illüzyondu. İllüzyon ne demektir? Kitleleri peşinden sürükleyebilirsin. Onlara bir umut vaat ederek. Bunun için sağ demiyorum, sol demiyorum, ne bileyim hiç demiyorum. Hiçbirini ayırmadan. Çünkü ülkemizdeki partilerin işleyiş sistemi şu şekildedir. Kimse projeye bakmaz. Yani ben Atatürk'ü gösteririm sana, oy alırım. Ya mesela yetkin bir insan değilim ama Atatürk'ü gösterirsem sana bana oy verirsin. Veya dindar bir insanımdır, oy alırım senden. Sana proje göstermeme, başarı göstermeme gerek yok. Veya ben milliyetçilik kisvesi altında senden oy alırım. Tamam mı? Bu işin kolay tarafı ve Türkiye'de politikada bu şekilde yapılıyor. İnsanlar projelere, hünerlerini ön plana çıkartmaktansa diyor ki nasıl olsa bizim halk Atatürk'ü gösteriyorum, bana oy veriyor. Kur'an-ı Kerim'i gösteriyorum, bana oy veriyor. M H P'li yani şey ülkücüyüm diyorum, bana oy veriyor. İşte Neptün Koç burcundayken halkımızın bakış açısı böyle olmayacak. Yani sen halkını sadece Atatürk'ü, işte ne bileyim dini figürleri veya milliyetçiliği kullanarak kandıramayabilirsin.
Algıları sembolle yönetme devri geçti.
Geçti, bitti.